Eğer bu işin içinde Ünal olmasaydı seni oracıkta vururdu.
Ünal böyle bir şeyi niye yapsın?
Belki de Nevzat'la görüştüğünü öğrendi. Sana teklif ettiği şeyi de tabii.
O zaman öldürmedi de niye böyle bir oyun oynuyor?
Belki de oyunu bize değil, devlete oynuyor.
Senin bu belkilerin, bellilerin var ya beni şişirdi. Şişirdi yani. Hiç haksız çıkmam mümkün değil ki. Hem nalına hem mıhına vuruyorsun.
Abi, bu Nevzat ölmemiş. Ama durumu ağırmış. Yani komada.
İlyas'la enişte öğrenebilmişler mi bir şey?
Yok abi, öğrenememişler. Yani bu adamlar ne yaptılar, ne ettiler? Yani sihirbaz mı oldularsa konteynerlardaki malları çürüklerle değiştirmişler.
Peki bu bizim konteynerları taşıyan araçların takip sistemini kuran çocuğun adı neydi?
Şu bilgisayarcı çocuk.
He?
Tarık.
Belki Tarık bilir. Bizim sisteme mi girdiler, ne yaptılar? Bulun getirin şunu.
Buyur abi.
Vehbi abi seni görecekmiş.
Hayırdır abi?
Sevkiyatta sıkıntı çıkmış. Çözsen çözsen sen çözersin.
Arasaydınız ben gelirdim abi.
Ya yoldan geçiyordum alayım dedim işte, Allah Allah.
İyi yapmışsın abi. Ben ceketimi alıp geleyim.
Hadi.
Beni kime sattın?
Abi, abi yemin ederim.
Edemezsin lan. İndir.
Abi, abi ne olursun yalvarırım abi. Abi öldürme beni. Abi ne olursun abi.
Beni kime sattın?
Abi ben kimseyi satmadım. Seni satar mıyım hiç abi? Abi vallahi bak iki gözüm önüme aksın abi.
Ne diyor Vehbi bu? Ben anlamıyorum. Sen anlıyor musun? İndir.
Abi yapma ne olursun abi. Abi yapma ne olur. Abi, abi. Abi konuşacağım ne olursun canımı bağışla abi.
Kendim için bir şey yapmadım abi. Ailemi öldürmekle tehdit ettiler.
Kim?
Mahmut abi.
Mahmut kim lan?
Selim abinin kardeşi abi. Mahmut abi.
Yalan söyleme lan.
Vallahi söylemiyorum abi.
Yapmaz ulan. Yapmaz. Mahmut da yapmaz. Selim de bana böyle bir şey yapmaz. Yapamaz.
Abi ben bilmiyorum ama Mahmut geldi.
Yalan söylüyor. İndir.
Abi dur dur dur. Vallahi konuşacağım abi. Abi.
Dur dur. Mahmut'un bu işle ne alakası var?
Abi geldi kafama silah dayadı. Sık dedim önce. Yok dedi. Sana sıkmayacağım, yerine sıkacağım. Benim kimsem yok. Bir ablam var, bir de onun oğlu var abi.
Bırak lan edebiyatı. Bu işi nasıl yaptılar?
Abi ben konteynerların fotoğraflarını verdim. Konuştuklarından anladım. Konteynerların aynısından yaptılar. Şoförler gümrükte beklerken konteynerları değiştirdiler.
Gümrükte şoförler çay içerken o sırada yapmışlar.
Bütün olan biten bu abi. Benim bildiğim de bu. Ne olur abi, abi. Abi ne olursun yapma abi. Canımı bağışla abi. Abi, abi ne olursun abi. Abi.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.